Hangi kanal abi? Kanal nokta yayın.
Dolandırıcılar vatandaşlarımızın mevsimsel ihtiyaçlarını göz önüne alarak bu açıkları kullanarak, örnek veriyoruz, yani yaz aylarında bize lazım olan, vatandaşlara lazım olan klima, vantilatör, soğutucu gibi ürünlerin e, sosyal medya e, mecralarında e, sahte adresle, sahte e, satış adresleriyle beraber e, vatandaşlara sunulmasıyla beraber bir dolandırıcılık yöntemi de ortaya çıkıyor. Vatandaşlarımız kullandıkları sosyal medyalar üzerinden özellikle yaz mevsiminde kendilerini serinletmek için klima, vantilatör veya herhangi bir şekilde bu tarz mevsimsel ihtiyaçlarını giderebilecek eşyaları alacaklarsa ve bu planları kafalarında varken karşılarına sosyal medya mecralarında farklı adresler sponsorlu veya e, tanıtım şeklinde çıkıyorlarsa bunlara kesinlikle dikkat etmeliler. Bu işleri yapan zaten Türkiye'de belli e, başlı markalar e, ve firmalar mevcut. Bu firmaların kendi internet siteleri veya bayileri de mevcut. Biz vatandaşlarımıza sosyal medyada gördükleri, e, örnek veriyorum fiyatın üçte ikisi kadar düşük cezbedici reklamlara e, gelmemelerini, e, her şeyin bir fiyatı olduğunu bilmelerini, bunu da göz önüne alarak bilindik firmaların ve markaların e, ürünlerini almalarını tavsiye ediyoruz. Çünkü sosyal medya mecrasında bulunan ucuz ürünler, markalı ucuz ürünler e, ne yazık ki dolandırıcıların e, yöntemlerinden biri oluyor. E, bedava peynir e, fare kapanında olur. Vatandaşlarımız sosyal medyada tıkladıkları adreslere, gördükleri indirimli özellikle gördükleri ürünlere dikkat ederek yaklaşsınlar. Mümkünse de bu linkleri tıklamadan ürünlerin kendi bayilerinden veya internet sitelerinden alışveriş yapmalarını tavsiye ediyoruz. Dolandırıcılar farklı şekilde vatandaşları dolandırmak için yaptıkları internet sitelerindeki oynadıkları kelime veya örnek veriyorum nokta com değil nokta xyz şeklinde değiştirmeler mevcut. Vatandaşlarımız bunun nasıl farkına varabilir? Örnek veriyorum, vatandaşlarımız sosyal medya üzerinden az önce bahsetmiş olduğumuz bir ürün adresi buldu ve bu ürüne tıkladı. Ürünün adresi normal fiyattan üçte iki oranında daha ucuz. Vatandaşın ilk önce bilgilerini almak için bir form sayfası ortaya çıkıyor. Ama bu form sayfası ortaya çıkmadan önce vatandaşımız şunu yapmalı. Adres kısmına bakmalı. Adres kısmında en başta e, kodlayacağım üzere H T T P S Şeklinde H T T P S protokolü olarak geçer ve bu yeşil olarak yanar. Vatandaşlarımız eğer güvenli bir site oluyorsa zaten bu internet adresini dikkatlice inceleyip en başında, e, H T T P S protokolü var mı ona bakmalı. Hiç ona bakmayı da, e, göz önüne almıyorsa orası yeşil ibareli oluyor. Yani güvenli site oluyor. Vatandaşlarımız tıkladıkları linklerin en başlarına bakıp yeşil ibarelerini görürlerse bu siteler güvenilirdir. Ancak dolandırıcılar bu yeşil ibareyi de belirterek sadece isim değişikliğiyle tekrar dolandırıcılık yapabiliyorlar. Buradaki uyarımız, yapabileceğimiz tek şey vatandaşlarımızın sadece dikkatlerine kaçmamaları, girdikleri adresleri teker teker okumaları, herhangi bir şekilde uzantı bozukluğu varsa oradan uzaklaşmaları, eğer kafalarına yatmayan bir durum varsa, örnek veriyorum A firmasının üçteki oranına daha ucuz bir ürüne bakıyorlarsa A firmasının gerçekten, e, sosyal, e, medya mecralarında normal fiyatlarını normal sayfalarından bakarak karşılaştırmaları ve o şekilde alışveriş yapmalarını öneriyoruz. yüzde doksan ihtimalle de zaten bu şekilde olan internet adresleri, bu şekilde olan daha ucuz ürünler dolandırıcıların, e, yöntemidir. Eğer bunlara tıklarsanız, bunlara giderseniz dolandırıcıların ağına takılmış olursunuz. Yaz aylarında serinlemek için alışveriş yaparken, e, kara para sistemine dahil olabilirsiniz. Bu kara para sistemine dahil olmanız demek sizin, e, ömrünüz boyunca birçok şekilde savcılık dosyasıyla karşı karşıya kalmanız, savcılık dosyasının akabinde birçok mahkeme dosyasıyla karşı karşıya kalmanıza sebep olur. Lütfen alışverişlerinizi yaparken veya bir fırsat gördüğünüzde az önce bahsetmiş olduğumuz uyarıları dikkate alarak yaz mevsimimizi lütfen kışa çevirmeyelim.
Reklamlar.